Şu anda yanımda Erem Şentürk var. Hepiniz yakından takip ediyorsunuz ve tanıyorsunuz. Ama ben 2-3 soru soracağım. Çok net sorular olacak. Erem abi de biliyorum çok net cevaplar verir. Bu kalabalığı bir cümleyle anlatmak isteseydin ne anlatırdın?
Amerika'nın botlarına 120 milyon video izleteceğine meydanda 100 kişi toplayamayan adamlar buraya görsünler millet neymiş.
Peki bu kalabalık seçimi nasıl etkiler? Kararsızları etkiler mi?
Bak ana fikir şu. Burada şu anda bir cümle var. Buranın teması. Diyor ki bak orada yazıyor. Türkiye sana emanet diyor. Şunu sorsana. Kim kime söylüyor bunu? Erdoğan millete mi söylüyor, millet mi Erdoğan'a söylüyor? Yani ben millet olarak Türkiye'yi Erdoğan'a mı emanet ediyorum? Yoksa Erdoğan başkan olarak Türkiye'yi millete mi emanet ediyor? Tam olarak kim kime neyi emanet ediyor? Bu ikisi birden aynı anda çalışıyor. Burada muazzam bir mekanik var. Mekanik şu. Türk milleti oy verirken sandığa gidip siyasi tercih yapmaz. Oy vermek devlet kurmaktır. Bu halk bu meydanda şu anda devlet kuruyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Son sorum olsun. Siz de çok tutmayalım ama buraya daha önce böyle mitinglere muhalif gazeteciler de çağrılıyordu. Muhalif diyorum çünkü muhalefetin sesi olmaya çalışıyorlardı. Gelmiyorlardı. Fakat burada bugün çok fazla muhalif isimler var. Neden daha önce gelmediler de seçime bir hafta kala geldiler?
Bu siyasi bir miting değil. Türkiye'nin ikinci 20 yılı kuruluyor burada. Onlar da gazeteci olarak Türkiye'nin ikinci yeni 20 yılının kuruluşunun ikinci büyük Türkiye'nin inşa edilişine şahit olup onu yazmak istiyor, bu bir. İki, şu anda bu meydanda görünen şeyi hayatları boyunca hiçbir yerde göremezler. Bir gazeteci olarak bu kadar büyük bir coşkuyu görmek çok önemli. Bunu aktarmak çok önemli. Bir de sen gazetecilik yapıyorsan burada millet var. Milletin de çok büyük bir bölümü var. Onu da görmek önemli. Bir de gözlerinde şunu kıyaslamak istiyorlar. Dün Maltepe'yi dolduramadı CHP.
Evet.
Bugün oranın 4 katında yer kalmadı. Hatta
Bir bu kadar da dışarıda var.
onu söyleyeyim. İkinci miting nerede biliyor musun? Yollarda. Yollarda da ikinci ayrı bir miting var.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet. Evet, sosyal medyada yakından tanıdığınız Büşra Dede yanımda ve ona da soracağım. Sosyal medyada yapılan anketler vardı biliyorsunuz ve botlarla Kemal Kılıçdaroğlu %190'lara çıkıyordu. E madem öyle, buradaki kalabalık ne?
Ya aslında hiçbir şey konuşmaya bile gerek yok. Şurayı görüyorsunuz.
Yaklaşık 1,5 milyon kişinin burada olduğu söyleniyor emniyetten alınan bilgilere göre. Gerçekten çok coşkulu bir kalabalık var. O anketler yalan ya. Yani bu kadar söyleyebilirim sadece.
Onları açıyorum diyor musun videolarındaki gibi?
Hakikaten yazık kafalarına diyorum. Vallahi yazık kafalarına. İşte kalabalığı görüyorsunuz. İnşallah bu iş ilk turda bitecek. Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız ilk turda kazanacak. Rabbim zafer nasip etsin.
Amin. Buraya daha önceki mitinglere de muhalif gazeteciler çağrılmıştı ama gelmemişlerdi. Bugün çok fazla radikal muhalif diyebileceğimiz isimler burada. Neden?
Vallahi ben sırf meraklarından geldiklerini düşünüyorum açıkçası. Birkaç isim gördüm. Nevşin Mengüsü'nden başkalarına kadar. Ben sırf meraklarından geldiklerini düşünüyorum. Umarım meraklarını gidermişlerdir. Kalabalığı kendileri de görmüşlerdir.
Ben de bu kalabalık birilerinin gözlerine girsin diyorum. Çok teşekkür ederiz. Devam edelim. Evet, yanımda çok yakından tanıdığınız gazeteci Hilal Kaplan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bu kalabalığı tek cümleyle anlatacak olsaydınız ne anlatırdınız?
Bu bir vefa mitingidir. Erdoğan, Cumhurbaşkanımız siyasi kariyerinde ne kadar millete hizmet aşkıyla yanıp tutuşan birisi olduğunu biz İstanbul'da gördük ilk.
İstanbul'un aşkı ölmüş mü?
Bakmak yeterli. Şu anda kendisi teşrif etti.
Çok teşekkür ederim.
Öyle yapalım. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bana her şey sizi hatırlatıyor. Maşallah. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçinde tüten bir şehir. İstanbul! İstanbul!
Allah'ına kurban be. Sevgili izleyenler, Büyük İstanbul mitingine geldik ve burada vatandaşların düşüncelerini alacağız. Tek tek vatandaşlara dönelim. Merhabalar.
Merhaba.
Bu seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani saymakla bitmeyen eserlerle birlikte neslimize çok güzel armağanlar hediye eden Cumhurbaşkanımızla birlikte alacağımızı düşünüyorum. 14 Mayıs bizim için bir başlangıç olacak. Türkiye yüzyılı olacak. Dedelerimiz de bir SİHA'mız olmadı, TOGG arabamız olmadı ama ben seviniyorum. 5 çocuk annesiyim. Çocuklarımıza kendi devletimizin yaptığı arabamızı tanımaktan onur duyuyorum. SİHA'larımızı, uçaklarımızı anlattığımda, onların yüzündeki o hevesleri yaşadığımda Cumhurbaşkanımıza çok dua ediyoruz. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Sonuna kadar arkasındayız, alacağız. Açık fark arayla alacağız inşallah.
Yüzde kaç bekliyorsun?
İlk seferde bitireceğimizi düşünüyorum. <laughs> Oran vermiyor.
İlk seferde biter.
İlk seferde biter inşallah.
Bu seçimi sizin de gördüğünüz gibi kesinlikle tabii ki reisimiz alacak. Bu bir gözdağıydı zaten. Yani muhalefet görsün. Yani millet reisinin arkasında. Biz vatanımız, bayrağımız için canımızı veririz. Bir patatese soğanını da soğan içinde vatanımızı satmayız. Ölümüne reisimizin yanındayız.
Yüzde kaç bekliyorsun?
%53, %55.
%70, %80, %100.
Pekala. Devam edelim.
Benim adım Kemal Soral, Kıbrıs Gazisi. Buyurun soruyu sorun, ben cevaplandırayım.
Bu seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu seçim zaten değerlenmiş. Kalabalığı görüyorsunuz. Sonuç belli. AK Parti, Reis-i Cumhur, her şey kendini gösteriyor.
Yüzde kaç alır AK Parti Cumhurbaşkanı?
Kaç alacağını bilmiyorum ama her zamankinden daha iyi alacak.
Milleti görüyorsun. Söylemeye bir gerek var mı? Hizmetleri insanlar göremiyorsa ne yapalım? Gözleri kör diyelim. Gitsin baksınlar. Bolu Tüneli'ni kaç sene uğraştılar ki açalım diye. Reisin eserlerini saymakla bitmez. Biz bu reise nasıl sevdalı olmayalım? Nasıl olmayalım?
Yüzde kaç alır sizce Cumhurbaşkanı?
%53'te kazanırız yani. Büyük ihtimal ben öyle düşünüyorum. Ha bu milleti de gördükten sonra daha söylemeye bir şey.
Zaten %3 burası sadece.
Diyorum ya sana. Yani biz bu vatanın evladı olarak bizler faniyiz. Ha bugün var yarın yok. Gelecek nesile. Teknofest'e geldiler mi bilmiyorum, bu milleti gördüler mi? Yani bu reise sevdalı olmayalım da kime olalım?
Cumhurbaşkanımızı tekrar bu seçimde öbürlerinin sandığa gömmesini istiyoruz. Zaten görüyoruz miting alanda. Her gittiğimiz yerde yüksek rakamda görüyoruz. İnşallah bunları sandığa gömeceğiz. Bu Türkiye için bir kurtuluş olacak.
Yüzde kaç alır sizce?
Bizim beklentimiz %52.
%52. Soralım. Merhaba.
Merhabalar.
Bu seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu seçimi Allah'ın izniyle haftaya alacağız. Bütün dünya liderini görecek Allah'ın izniyle.
Yüzde kaç alır sizce?
55.
55 diyorsunuz. Pekala. Sizce?
%60.
60.
Bu seçimi inşallah %60 biz alacağız. Ama onlar da bir çuval soğan alacak.
Soğana bir patatese Türkiye'yi satmıyoruz.
Pekala.
Ha, onlar bir çuval soğan alacak bu seçimde.
Bir yerde soğan kafa var, bir yerde İHA kafa var. Bir yerde
Değil mi? Bu seçimi biz alacağız. Onlar da bir çuval.
Teknofest var, bir tarafta patates var. Ona göre düşünsün millet.
Pekala. Çok teşekkür
Onlara bir çuval soğan hediye ederiz.
Biz burada Bay Bay Kemal'e Bay Bay Kemal demeye gelmedik. Burada Tayyip Erdoğan'ın milyon kadar insanın peşinde olduğunu demeye geldik. Ve burası şu anda bir patates ve soğan konusu olmadığını, haç ve hilalin bir savaşı olduğunu, dünya bu kalabalığı görüp ona göre gardını alsın ve bize ona göre davransın.
Pekala.
Amerika görsün Amerika. Reisi kalabalığı görsün.
Ve %60 geliyoruz. İlk turda da alacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Güçlü geliyoruz, çok güçlü. Sandıkları patlatacağız.
Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Tek lider Recep Tayyip Erdoğan. Arkasındayız ölene kadar. Ölene kadar arkasındayız.
Bu seçimi Allah'ın izniyle reis alacak. Biz alacağız Allah'ın izniyle.
Yüzde kaç bekliyorsunuz?
%60.
Evet sevgili izleyenler, miting alanında durum bu şekilde. Vatandaşlarla röportajlar yaptık. Özel konuklarımız oldu. Hilal Kaplan, Erem Şentürk, Büşra Dede, onlarla röportajlar yaptık ve onları da izlediniz. Burada İstanbul bir mesaj veriyor. Bu mesajı anlayabilmek, algılayabilmek siyaset, Türk siyaseti açısından çok önemli.
Çünkü Türk siyasetinin aslında bir dönüm noktası da denilebilir bugüne. Bugün diyorlar ki, İstanbul diyor ki biz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayacağız. Programı çok da uzun tutmak istemiyorum. Biz biraz reisi dinleyelim, olur mu? Allah'a emanet olun.